Evet, başlıyoruz. Şimdi her yıl boyu iki metre büyüyen bir çınarın boyu altıncı yılın sonunda on üç metre oluyor. Bu çınarın on sekizinci yılın sonunda kaç metre olur diye sormuş. Şimdi biz bunu e, T Y T problem mantığıyla yaparsak uğraşırız arkadaşlar. Onun için e, şöyle yapacağız. Şimdi ilk boyunu bilmiyoruz vesaire falan filan. Biz direkt şunu yapacağız. Bize ne verilmiş? Her yıl boyu iki metre büyüyormuş. Her yıl iki, iki, iki artıyor, aritmetik dizi olduğunu buradan kestirdim. Demek ki D ikiymiş. D'yi buldum. altıncı yılın sonunda on üç metreymiş. altıncı yılın sonunda on üç metre ise demek ki A altıyı vermiş bana on üç. Neyi soruyor? A on sekizi. O zaman yaz. A on sekiz eşittir. A altı var elimde artı. altı ile neyi toplarsam on sekiz olur? on iki. on iki D. E tamam, A on sekiz ne olacak o zaman? A altı ne burada? altı, on üç artı on iki çarpı D. D de iki idi. O zaman burası yirmi dört. on üçte topladım. otuz yedi oldu. Cevap direkt otuz yediymiş. yedi bin iki yüz T L'ye satılan bir ürün için birinci ay yetmiş beş lira. Bundan sonraki her ay bir önceki aydan otuz lira fazla olacak şekilde bir ödeme planı yapılmış. Tamam. Diyor ki buna göre bu ürünü alan bir kişi en son ay kaç T L ödeyerek borcunu bitirmiştir? Yani yedi bin iki yüz liralık bir borç var. Bu borcu ilk ay yani A bir yetmiş beş lira ödemişim. İkinci ay bundan otuz daha fazlaymış. Yani yüz beş ödemişim. Üçüncü ay bundan otuz daha fazla yüz otuz beş ödeyeceğim ve bu şekilde gidecek. Kaçıncı terime kadar gittiğimi bilmiyorum. A N diyeyim ona. Bunu da ödeyince bu toplam kaç oluyormuş? yedi bin iki yüz. Yani o zaman bu terimlerin toplamı. Yapalım biz o formülü. Neydi? S N. N'e kadar git. N'e kadar gitmişim. S N N bölü iki çarpı iki A bir artı N eksi bir D'ydi. Tamam. N, N'in ne olduğunu bilmiyorum ama S N'in toplamını biliyorum. Borç yedi bin iki yüz. yedi bin iki yüz dedim. Burası N bölü iki. iki A bir. A bir yetmiş beş. iki tane A bir yüz elli oldu. Artı N eksi bir. D ile kaç bulduk? otuzlar otuzlar artıyor. Kendi söylemiş zaten onu. O zaman D'miz otuz. Şimdi bunu açalım. yedi bin iki yüz eşittir N bölü iki yüz elli artı otuz N eksi otuz. O zaman burası yedi bin iki yüz eşittir N bölü iki. Şurası yüz yirmi artı otuz N.
Şurası çarpım. Tamam. Çarpalım bunu şimdi. yedi bin iki yüz eşittir. N bölü iki ile yüz yirmi çarptık. altmış n geldi buradan. Artı. Burası da on beş n kare. E on beş ile sadeleşir bunlar. on beş ile sadeleştirelim. on beş ile sadeleştirince burada dört kalacak. Burada bir kalacak. Şunu on beşe bölelim. yedi bin iki yüzü on beşe bölersek dört yüz seksen mi gelecek burası? dört n artı n kare. O zaman n kare artı dört n eksi dört yüz seksen eşittir sıfır denklemini çözmem lazım. dört yüz sekseni iki çarpana ayıracağım. yirmi dörde yirmi diye ayrılır. dört yüz seksen çarpımları. Ee, burası dört vermesi lazım. O zaman şu eksi olacak. Yani n eksi yirmi çarpı n artı yirmi dört eşittir sıfır. O zaman n eşittir yirmi olur buradan. Buradan da eksi yirmi dört olur. Şimdi n eşittir yirmi, n eşittir eksi yirmi dört. N eksi olamıyordu dizide. Demek ki n yirmiymiş. Yani burada yirminci gün bu adam borcunu bitirmiş. yirminci ay özür. Şimdi en son ay kaç para ödemiştir diye soruyor bana. A yirmiyi soruyor. A yirmi nedir diye soruyor. Şimdi bir de onu bulmam lazım. A yirmi eşittir A bir artı on dokuz D ile bu işi hallederim. A yirmi A bir yetmiş beşmiş artı on dokuz çarpı otuz. Ne gelecek buradan? yetmiş beş artı on dokuz çarpı otuz üç yüz, beş yüz yetmiş, altı yüz kırk beş mi geliyor? altı yüz kırk beşmiş cevap. Bir adamın sekiz günlük harcamaları bir aritmetik dizinin ardışık sekiz terimidir. İlk günkü harcaması on T L'dir. Toplam harcaması beş yüz T L olduğuna göre son günkü harcaması aşağıdakilerden hangisidir? Bu yedi bin iki yüzlük borç sorusunun hemen hemen aynısı arkadaşlar. Ee, sadece burada kaç gün olduğunu vermiş. A bir e, aritmetik dizinin ilk günkü harcaması on T L'dir. A bir on. Tamam. sekizi bilmiyorum. A sekizi bilmiyorum. X diyelim buna. Şu toplam da beş yüzmüş. E yine toplam formülü yazabilirim ben burada. Bu sefer S sekizi bulacağımı biliyorum. O zaman sekiz bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir yani yedi D olacak. D'nin kaç olduğu konusunda bir fikrimiz yok ama A biri biliyoruz. Yazalım. S sekiz beş yüz lira toplam harcama. sekiz bölü iki dört çarpı A bir onmuş. yirmi oldu burası artı yedi D. Şimdi bunu açalım. beş yüz eşittir seksen artı yirmi sekiz D oldu. Bunu karşı attık. dört yüz yirmi eşittir yirmi sekiz D. dört yüz yirmi yirmi sekiz D'ye eşitse o zaman burası kaç olur? Ee, on beş mi olur?
Aynen on beş olur. D on beşmiş. Neyi soruyordu bize? Son günkü harcaması, yani A sekizi soruyordu. O zaman A sekiz eşittir A bir artı yedi D dedik. A birimiz kaçtı? A bir on artı yedi çarpı on beş. Burası yüz, yüz on beş mi oldu? Oldu herhalde. Aynen. Devam. Evet. Tuncel A noktasından başlayarak iki milimlik düz bir çizgi çizmiş. Tuncel bundan sonraki çizeceği her düz çizgiyi bir öncekinden üç milim daha uzun çizecek. Bak burada artık ortak farkı vermiş sana. Kaç diyor ortak fark? Ortak fark üç milim diye bağırıyor. üç, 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 üç artarak devam edecekmiş. A bir ne? A bir de iki. Bunu da biliyorum. Bize neyi soruyor? yirmi dördüncü çizgiyi çizip şekli tamamladığında oluşan şeklin tüm çizgilerin uzunluklar toplamı. Yani S yirmi dördü soruyor. S yirmi dört. Tamam. S yirmi dördü bulmak için A bir var, D var. O zaman bul. S yirmi dört eşittir yirmi dört bölü iki, M bölü iki çarpı iki A bir yani dört artı e, yirmi üç D yani yirmi üç çarpı üç. Ne geldi burası? on iki çarpı yirmi üç çarpı üç e, altmış dokuz yetmiş üç mü geliyor burası? altmış, altmış dokuz, yetmiş üç geliyor. Bu da ne yapar? yetmiş üç çarpı on iki yedi yüz otuz yüz kırk altı daha. Kaç geldi burası toplam?
Sekiz yüz yetmiş altı hocam.
sekiz yüz yetmiş altı mı? Teşekkürler. Var mı sıkıntı? Yoktur herhalde. Devam. Şimdi A kenarlı B kenarlı ifadesi ilk terimi A ortak farkı B olan aritmetik dizinin n'inci terimi ifade etmektedir. Hops dur. Ne diyor bu? İfadesi ilk terimi A ve ortak farkı B olan. He, şu kenarlar sayısına göre. Tamam. O zaman şunun için yazalım önce. Bunun için ilk baştaki B kenar B neydi? Ortak farktı. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bunun D'si beşmiş. beş kenarlı beşgenin içinde olduğu için. Şu turuncuyla olan da A da ilk terimmiş. Yani A birim de üç. N'inci terimini ifade ediyormuş. Yani benden A beşi istiyor. Hemen bulalım bunu. A beş eşittir A bir artı dört D. A birim üç. dört çarpı beş bu yirmi üç geldi. Şurası yirmi üçmüş. Yani şunun değeri yirmi üç. Tamam, şuna bakalım.
Burada da D dört en dıştaki dörtgen. Ee, içindeki bir, iki, üç, altıgen. O zaman e, A bir altıymış. Bizden de A yediyi soruyor. Bulalım hemen onu da. A yedi eşittir A bir artı altı D. A bir altı artı altı çarpı D de dört. Bu da otuz geldi. Yani şunun değeri de otuzmuş. O zaman toplarsam burası elli üç mü oldu? elli üç eşittir. Şimdi buna bakacağız. iki, dört, altı, yedigen burası. Bu neydi? B olan B olan aritmetik dizinin farkı. Demek ki şunun için D yediymiş. Bu da dörtgen mi? A dört, A bir dörtmüş. Özür. A bir dört. Sonra ne diyor? Bize A X soruyor. Tamam. Bakalım. A X'i bulacağız. A bir var elimizde. A X neye eşit? A bir artı X eksi bir D'ye. D yedi. O zaman A X'in kaç olduğunu biliyorum. elli üçe eşitmiş. Yani şu iki toplamı eşit olacak bu sonuçta. Şu A X'e eşit. O zaman burası elli üç eşittir. A biri bunun dörttü. Artı X eksi bir çarpı yedi. Tamam. Bunu karşıya attık. kırk dokuz yedi x eksi bir. yediler sadeleşti. yedi eşittir x eksi bir. O zaman x eşittir sekiz. X değeri kaçtır diyordu. X değerini bul. Bak e, şimdi burada ne var? Aritmetik mi, geometrik mi, karma sorularda bunları daha iyi irdeleyeceğiz ama e, burada verilen dizi bize aritmetik dizi mi, geometrik dizi mi yoksa alterne mi? Yani aritmetik ya da geometrik olmaya da bilir bir dizi. Sonuçta e, aritmetik ya da geometrik olacak diye bir kanun yok. Alterne de olabilir. Yani farklı farklı artış durumları da gösterebilir. Geometriye ve aritmetiğe uymuyor olabilir. Yani bu şekilde dizi soruları da var. Genel dizilerde bunları çözdük biz. Ama e, burada mevzu şu. Aritmetik mi geometrik mi olduğunu nasıl anlayacağız? Onu kavratmaya çalışacağım şimdi. Şimdi bak burada diyor ki Tekin çubuklarla dikdörtgen prizma oluşturmuş. Her köşesine de bir küre koyarak aşağıdaki ilk iki adım verilen örüntüyü yazmış. Tamam. Burada ne varmış? on iki çubuk sekiz küre. Toplam yirmi tane eleman var. Tamam. Sonra ikinci adımda buna ekleme yapmış. Şimdi şu zaten yirmi. Bunun üzerine ne yapmış bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çubuk eklemiş. dört tane de küre eklemiş. Yani buna on iki eklemiş. Burada otuz iki tane materyal kullanmış.
Şimdi bunun yanına bir tane daha eklediğimde şunun aynısından ekleyeceğim için yine on iki materyal eklemiş olacağım. Dolayısıyla burada ortak fark aynı bak. on iki ekleyerek arttırıyorum. Demek ki burada aritmetik bir diziden bahsediyoruz. Aritmetik olduğunu bu şekilde anladık. E burada neyi biliyoruz biz? Bu A bir. Bu A iki ise o zaman bu aradaki fark D. Yani D on ikiymiş. Tamam, bunu bulduk. Neyi soruyor bize? on beşinci adım. Yani A on beşi soruyor. E A on beşi direkt yazarsın. A bir artı on dört tane D. Yazalım. A on beş eşittir. A bir kaç? yirmi. Artı on dört çarpı D'yi de on iki bulduk. E, tamam, çarpalım bunu. Kaç yapacak burası? Ee, yüz kırk, yirmi sekiz daha yüz altmış sekiz, yirmi de burada yüz seksen sekiz oldu cevap. Direkt cevabı yazdık, geçtik. Devam. Şimdi yukarıda Legolarla yapılan bir örüntünün ilk üç adımı gösterilmiştir. Buna göre örüntünün sekizinci adımında kaç tane yeşil Lego kullanılır diye soruyor. Şimdi bakalım, birinci adımda bir tane yeşil var. Ee, sonra ikinci adımda da yine bir tane yeşil var. Bir yeşil. İkinci adımda da bir yeşil var. Bir yeşil var. Üç tane mavi var. Diğerinde bir yeşil, üç mavi ve sonra iki, dört, beş yeşil var. O zaman diğerinde bir yeşil, üç mavi, beş yeşil, yedi tane mavi olacak. Yani burada aslında sayılar şöyle artıyor. Mesela birden sonra üç tane artmış, bunlar mavi. Sonra beş tane artmış, yeşil. Sonra yedi tane mavi artmış. Sonra dokuz tane yeşil artacak gibi düşünebiliriz. O zaman biz bunu şöyle yapalım. İlk birinde bir tane yeşil var. Sonra buraya üç tane mavi ekleniyor. Sadece eklenenleri yazayım. Sonra burada beş tane yeşil ekleniyor. Sonra yedi tane mavi ekleniyor. dokuz tane yeşil ekleniyor. Sonra on bir tane mavi ekleniyor. Kaçıncı adım oldu ona bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekizinci adım soruyor bize. on üç tane yeşil eklenecek. yedinci adımda, sekizinci adımda da on üç, on beş tane mavi eklenecek. İkişer artarak. Şimdi burada o zaman sekizinci adımda demek ki on üç tane yeşil burada var. dokuz burada var. beş tane burada, bir tane de burada var. Yani bu yeşillerin hepsini toplarsam ben aslında bu adımdaki yeşil sayısına ulaşacağım. Çünkü eklenenleri yazdım sadece. on üç burada var. dokuz burada var. yirmi iki, yirmi yedi, yirmi sekiz tane yeşil varmış sekizinci adımda diyorum. Burada sadece eklenenleri yazdığım için topladım. Yoksa başka bir şeyden değil. Yani eklenerek gittiği için. Toplam toplam yazmak yerine bu şekilde yazdım. Toplam toplam yazıp da da bulabilirdik. Yani bir yeşil, bir yeşil, sonra e, altı yeşil, altı yeşil gibi bu şekilde de gidebilirdik. Biz böyle tercih ettik. yirmi sekiz tane yeşil varmış sekizinci adımda. Geldik buna. Şimdi birinci küpte bir tane var. Birinci adımda bir küp. Sonra dört tane eklenmiş ona. bir artı dört olmuş. beş tane. Sonra buradaki bir artı dörde bir dört daha eklenmiş. Demek ki dört dört artarak gidiyorum. O zaman bir dört n'im var. Şimdi dört n'im var ama birinci terimim bir. O zaman bunu vermesi lazım. O zaman burayı şöyle yapalım. N eksi birden başlatalım. dört n eksi birden. Şimdi burada bir yazınca sıfır olacak burası. E burası bir olduğu için o zaman artı bir de bir demem lazım. Yani dört n eksi dört artı bir, yani dört n eksi üçe ulaştım. Genel terimim bu. Şimdi bak, n yerine bir yaz. Ne oldu? bir. iki yazdık. beş oldu. bir artı dört. Bak bunu tutturduk. Şimdi bu ne? Bu A N. Bize ne soruyor? bin dört yüz elli üç tane küpün kaçıncıda olduğunu. Yani bana öyle bir A N yaz ki bunun karşılığı bin dört yüz elli üç olsun diye. A N ne? dört n eksi üç eşittir bin dört yüz elli üç. Bunu karşıya attım. dört n eşittir bin dört yüz elli altı oldu. bin dört yüz elli altıyı da dörde bölecekmişim. Kaç olur bu? dört, on iki, üç, yirmi beş, altı defa var. üç yüz altmış dört geliyor herhalde. Aynen. üç yüz altmış dörtmüş cevap. Devam ediyorum. Geldik buna. Şimdi sarı ve kırmızı renklerde kibrit çöpleriyle şekildeki gibi bir örüntü oluşturulmuş diyor. Buna göre ellinci şekilde kullanılan sarı renkli kibrit sayısı kırmızı renkli kibrit sayısından kaç fazladır? Şimdi sarılar için ve kırmızılar için ayrı ayrı bir örüntü kurmam lazım. Önce sarılar için yapayım. Birinci de A bir kaç sarılar için? dört. A iki kaç? Bak bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. A iki yedi. A üçüm kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, demek ki üçer üçer artarak devam ediyor. D üç. D üç buldum. A bir de biliyorum. O zaman A elliyi bulurum. Hemen bulalım. A elli eşittir A bir artı kırk dokuz D. O zaman burası A birim dörttü. kırk dokuz çarpı D de üçtü. Ne gelecek buradan? A elli ee, yüz elli olur. yüz kırk yedi, yüz elli bir. Tamam. A elliyi buldum. Bunlar sarılar. Şimdi kırmızı olanı bulalım. Kırmızıya da B diyelim. B bir bir tane. B iki iki tane. O birer birer artıyor. B üç üç tane. O zaman B elli de elli tane olacak. Aradaki farkı soruyordu. yüz elli birden elliyi çıkardım. yüz bir oldu cevabımız. Devam. Şimdi diyeceksin ki hocam bu hız problemi değil mi? Bunun ne işi var burada? Hız problemleri burada da mı var? Allah cezasını versin bu T Y T matematik falan gibi şeyler düşünüyor olabilirsin. Hiç düşünme. Bunu hız probleminde de çözebilirsin veya e, bu şekilde diziyle de çözebilirsin. Şimdi burada ne demiş ona bakalım önce. Şimdi A ve B şehirlerinden aynı anda birbirlerine doğru yola çıkan iki tane araç var. Hızları da sırasıyla on iki ve on sekiz kilometre saat. Ve bunlardan hızı on iki olan her saat sonunda hızını dört arttırırken hızı on sekiz olan da her saat sonunda altı arttırıyor. A B yedi yüz elliymiş. O zaman bu araçlar kaç saat sonra karşılaşırlar diye soruyor. Şimdi benim yapmak istediğim şey yedi yüz elli kilometrelik yolu eritmek. İkisi birbirine doğru geldiği için o zaman bir saatte ikisinin hızları kadar mesafe azalacak arkadaşlar. Şimdi ikisinin mesafe bu kadar azalacaksa o zaman mesela şöyle diyebilirim ben. Bu bir saatin sonunda bu on iki gelecek. Bu da on sekiz gelecek. Yani toplam otuz kilometre hız azalacak. Yani mesafe azalacak. otuz azalacak. Sonra on iki bu, on iki, on sekiz bu gelecek ama bunlar hızlarını arttırmışlar. on iki olan dört arttırmış. Yani bu on altı gelecek artık. Bu da altı arttırdığı için yirmi dört gelecek. Yani kırk kilometre daha azalacak. Sonra bir daha arttıracaklar. Şimdi bu artış miktarı dört ile altı toplam on olduğu için bu onar onar artacak aradaki azalan mesafe. Yani otuz, kırk, elli bu şekilde devam edecek. Şimdi ben burada bunun sonuncunun kaç olduğunu bilmiyorum ama şu toplamı biliyorum. Yani şuna x dersem şu toplamın yedi yüz elli kilometre olduğunu biliyorum. Yani bu toplam yedi yüz elli kilometre olduğunda bunlar birbiriyle buluşacaklar. Ama e, şunu bilmiyorum. E, bu aritmetik bir dizi onar onar artarak devam etmiş. O zaman demek ki direkt S N'den gidebilirim. N'yi yine bilmiyorum. S N eşittir N bölü iki çarpı iki A bir artı N eksi bir D. Şimdi S N'de N'i bulmak istiyorum. N bölü iki A birim otuzdu. Burası altmış oldu. Artı N eksi bir D de onar onar arttığı için onmuş. Tamam. S N'in ne kadar olduğunu biliyorum. yedi yüz elli olduğunu biliyorum. N bölü iki altmış artı on N eksi on. Şunu karşıya atalım. bin beş yüz olsun burası. bin beş yüz eşittir. Ee, N çarpı elli artı on n. Açalım burayı. bin beş yüz eşittir elli n artı on n kare. E ona bölünür hepsi. Bölelim. ona böldük. yüz elli eşittir beş n artı n kare. Atalım bunu karşıya. N kare artı beş n eksi yüz elli eşittir sıfır geldi. Çarpanlarını ayıralım. on beş on desek artıyı yakalamak için şunu eksi yapacağız. Çarpımları eksi yüz elli, toplamları beş n'i verdi. O zaman n artı on beş çarpı n eksi on sıfıra eşitmiş. Yine burada n on ya da eksi on beş olacak. Ama eksi on beş bizim e, dizimizin bir değeri olamaz. O zaman n demek ki onmuş. Yani on saat sonra bunlar karşılaşacaklarmış. onuncu terimde yedi yüz elliyi tamamlıyorlar. Yani on saat sonra bunlar karşılaşmış oluyorlar. Devam. Şimdi yukarıda gösterilen tiyatronun, amfiteyatronun en ön kısmında yirmi iki kişilik, en arka kısmında da altmış dört kişilik koltuk varmış. Koltuk sayısı önden arkaya doğru sabit bir şekilde artarak gitmektedir. Bak burada zaten direkt, yani tiyo mio değil, direkt söylemiş. Diyor ki adam bu bir aritmetik dizi diyor. Neden? Önden arkaya doğru sabit bir şekilde artmış bu sayı. Sabit bir artış var. Demek ki sabit bir D ile toplanarak devam etmiş. Bu bir aritmetik dizi. A birin kaç olduğunu biliyorum? yirmi iki. A kaçmış bu? sekiz sıra dediği için A sekiz de altmış dörtmüş. Neyi soruyor bize? sekiz sırada toplam kaç koltuk vardır diye soruyor. Yani buradakilerin toplamını soruyor. Tamam, bulalım. Önce D'yi bulalım. A sekiz eşittir A iki artı altı D. A sekiz altmış dörde eşit. O zaman e, A bir A biri vermişti bize, özür. A bir artı yedi D diyelim biz ona. A bir yirmi iki artı yedi D. Bunu karşıya attık. kırk iki eşittir yedi D, D demek ki altıymış. Tamam, D'yi de bulduk. E biz bu toplamı bulmak istiyoruz. Toplamı nasıl bulacağız? Ya istersen terim sayısı yap. İstersen de yine e, serinin, dizinin e, toplam formülünü S N'i uygula. S N yapalım biz. S sekiz diyoruz. sekiz bölü iki e, neydi burası? A bir artı A N'di. sekiz bölü iki dört. A birim yirmi iki artı altmış dört. Burası da dört çarpı ne gelecek? seksen altı. Bu da ne gelir? üç yüz yirmi, üç yüz kırk dört mü geliyor? Bu da üç yüz kırk dörtmüş.